İstanbul Başakşehir'de sabah iki kişiyi öldürüp iki kişi de yaralayan saldırgan, Fatih'te kimlik kontrolü yapan iki polis memurunu vurdu. Saldırganın bindiği taksinin şoförüne silahını gösterip "Bana iyi davrandın, yoksa seni de öldürecektim" dediği öğrenildi. Öte yandan İstanbul Valiliğinden yapılan açıklamada yaralanan polislerimizden birinin hayati tehlikesi mevcut olup kimliği belirlenen şahısların yakalanması için çalışmalar devam etmektedir ifadeleri kullanıldı. Başakşehir Güvercintepe mahallesindeki bir evden silah sesleri yükseldiği ihbarı üzerine olay yerine polis ekipleri geldi. Eve giren polis Ergün Maden cesediyle karşılaştı. Bu sırada yakın bir sokaktan da silah sesleri yükseldi. Buraya geçen polis G G adlı kişinin yengesi Güllü Güler öldürüldü. Sevim Güler ve Adem Tepe'yi ise yaraladığı belirlendi. G G'nin motosikletle kaçtığı tespit edildi. Polisin aradığı G G, Fatih Nişanca Mahallesi Kenan Bey sokakta ortaya çıktı. G G ve yanındaki kişi kimlik sor, sor, soran polislere ateş açtı. Saldırısında iki polisi yaraladı. Yaralı ol-, polisler hastaneye kaldırılırken iki saldırgan yaya olarak kaçtı. Görgü tanığı Levent Aydın Ayape, polis memuru arkadaşlar rutin uygulama yapıyordu. Kimlikleri çıkartırken ateş ettiler. Ateş sonucu polis memuru arkadaş yaralandı. Onlar da kaçıp gittiler. Kaldırımın üstünde kimlik isterken bunlar da ateş etti dedi. Taksi sürücüsünün ifadesi ortaya çıktı. Polis her yerde saldırganları ararken G G'nin kaçarken bindiği taksinin sürücüsü bulundu. Taksi şoförünün Aksaray ışıklarda aldım Ataşehir'e getirdim. Uyuşturucu etkisindeydi. Belindeki silahı çıkarttı. Tekrar beline koydu. Sen bana iyi davrandın, yoksa seni de öldürecektim dedi.